Merhaba, ben Profesör Doktor Yavuz Bardak. Bugün sizlere glokom konusunda bilgi vermek istiyorum. Glokom, göz içi basıncının artmasıyla açığa çıkan, gözün arkasında yapısal ve fonksiyonel bozukluklara neden olan, tedavi edilmediğinde körlükle sonuçlanabilen önemli bir hastalıktır. Glokom sinsi olması nedeniyle, yani geç fark edilmesi sonucunda körlüğe neden olabilen bir hastalıktır. Teşhis edildikten sonra tedavisi genellikle mümkündür. Glokom hastalığında gecikmemek, erken tedavi çok önemlidir. Glokom hastaları baktıkları alanın belli bir bölgesini görmekte zorluk çekerler. Gözlerinde bir ağırlık hissi hissedebilirler. Glokom hastalığı teşhis edildikten sonra öncelikle damlalarla tedavi edilmesi mümkündür. Damlalarla ve lazer uygulamalarıyla tedavi edilmeyen hastalarda cerrahi olarak göz içi basıncını kontrol altına alarak glokomu tedavi etmek mümkündür. Glokom hastalığında en önemli nokta hastalığın gecikmeden teşhis edilmesidir. Çünkü günümüzde glokomun tedavisi büyük oranda yapılabilmektedir. Tedavi edilmeyen glokomun sonucu ise körlük olması nedeniyle glokom hastaları düzenli olarak kontrole gitmeleri ve tedavilerini yaptırmaları önemlidir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.